İlk nasıl? Yani ilk ne zaman başladı? Detaylı anlat hadi başla.
Ya nasıl başladı? Kim dedi? Hani elini mi tuttu, ne oldu?
İyi. Yani çok ani olduğu için böyle şu gün oldu diyemem.
İlk sen mi söyledin? Sen yapıyorsun böyle şeyler. Deli damarı var bunun, yapıyor böyle garip şeyler. Ha?
Ee, biz ezber yapıyorduk. Sonra şey göz göze bakmamız, bakışmamız gerekti.
Ee?
Ne yapayım ya? Çok üstüme geldi. Çok beğenmiş beni. Ben de insanım yani, dayanamadım. Öyle oldu da bitti işte hadi.
Asya'ya bak sen ya. Vallahi meğere bakan yürek yakanmış yani. Gören de buna sinir oluyor falan sanır. Ben sizi hayatta kapalı olmazsınız diye düşünüyordum. Maşallah olmuşsunuz.
Annem de hayatta olmaz diyordu muhtemelen ama ilk o bayıldı.
Ben de yıkılmadım ama ayakta da değilim Tolgacığım.
Hadi onlar anne. Tamam, çocukları öyle görünce bayıldılar. E sen niye bayılıyorsun kızım?
Ya orası öyle. Ama yani bir türlü başlayamadık. Sürekli bir şey çıkıyor. Nasıl gerildiysem artık.
Benim güzel kızım ya. Sen üzme kendini kızım. Senin baban var, merak etme. Ben her şeyi yoluna koyacağım.
Ya acaba bu kadar tecrübesiz bir kızla bu yola çıkarak hata mı ediyoruz?
İyi de ama onu en çok isteyen sendin.
Yani orası öyleydi de. Daha iş başlamadan bu görüntüler. Hem Tolga'nın fanları bu işi nasıl karşılayacak?
Ya takma kafana kızım. Ya kız çok seviliyor. Bak göreceksin. Bu ilişki Tolga'ya da yarayacak.
Ah anne ah. Ateşle barut yan yana durur mu hiç?
Durur durur. Ben güveniyorum kızıma Kadir.
Ben de güveniyorum senin kızına. Ben Asya'ma güvenmiyor muyum? Ben o beyaz peynire güvenmiyorum. Zibidi beni nasıl ayakta uyuttu ya? Çocuğun gözlerine baktım, inandım. Bacım bana emanet dedi. O sırada bacım da çıkıyormuş. Allah bilir o gölde başka neler oldu.
Hiçbir şey olmadı.
Hadi be oradan. Gördük halinizi. Değil mi? Gördük karavanda. Nasıldı anlat. Veya diye nasıldı?
Ay olmadı diyorsa olmamıştır Nazlı.
Sen biraz safsın <laughs> kusura bakma ama ben olsam şimdiye çoktan yüzüğü taktırmıştım yani. Balayı planları yapıyordum hatta Tayland'da.
Yok artık.
Fenasın sen.
Kızım seviyorum diyorsun işte, ne yok artık.
E tamam da yani daha çok yeni, biraz tanıyalım birbirimizi yani zaman biraz lütfen.
Olmaz öyle. Sen böyle şey yaparsan kaptırırsın, gözü dışarılara kayar.
Hı.
Çok da öyle naz yapma.
Ya aşık olduysa?
<laughs> Saçmalama. Tolga'yı bilmiyor musun? Her birlikte oynadığıyla çıkar. İlla o tik atılacak.
Bu sefer sanki o kadar kolay değil.
O kadar kolay. Bak gör, bir aya kalmaz biter bu iş. Ya o aptal abisi evlilikten söz edince Tolga nasıl panik oldu görmedin mi?
Suzan sen bunları beni oyalamak için söylemiyorsun değil mi?
Kızım, ya en başta ben bu işi istemem. Yahu o aile benim dünürüm olacak ayarda bir aile mi Allah aşkına? Allah korusun.